Lisede internetten bayılma yöntemi bulup deneyip sonra bütün sınıfı örgütleyip herkesi bayıltıyordum. Okul çıkışları cips kola yapıp kaldığımız için aileler ve okul yönetimi öğrendi ve disiplinlik olduk. Ceylan Çalgan, manken sunucu.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz? Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Böyle bir şey yapıyordum ama önce bu aslında şöyle çıktı. Hayatımda hiç bayılmadığım için bayılmak nasıl bir şey çok merak ettim. Sonra internete yazdım nasıl bayılabilirim diye ve bunun böyle bir yöntemi var işte.
Nasıl? Gel, gel yaptır bakayım bize. Var mı bayılmak isteyen?
Canlandıralım.
Ben bayılmam.
Evet.
Sen kendi
Abi niye aynen niye bayılmıyor?
Bayıltabilir misin gerçekten?
Bayılacağız sonra canlandıracağız işte.
Ama gerçekten bayılacak.
Ama gerçekten bayılıyorsunuz. Ve böyle koşan zebralar falan görüyor bayılttığım.
Çoluğum çocuğum var, gerek yok.
Ayılabiliyor muyuz sonra tekrar?
Sonra ayıltıyor musun?
10 saniye falan sürüyor.
Hadi be, kim yaşamak istemez?
Abi niye böyle bir şey yapıyoruz ya?
Ulan dombili dombak, dombili dombak değil ya. Kalk bayıl.
Batu
Kalk bayıl.
Bayıltıyorsun.
Tamam, beni bayılsın ya.
Benim sağlık anksiyetem var.
Ben çalışıyorum, merak ediyorum.
Tamam, ben merak ettim.
Hadi Hilmi'yi bayılsın.
Gerçekten.
Gel bir deneyelim ya, merak ettik.
Ya böyle bir şey-
Allah'ım okul.
Çünkü ya twerkler, cinler bugün bir şey olmalı.
Bugün bir şey olsun. Finali
En son birini bayıltıp gidelim.
Geri ayılamazsam ama hesabını sorun.
Tam yapma. <laughs> Hesabını. Tam yapma.
Tamam, Bayıltamaz.
Bayılacak gibi ol yeter.
Şeyini yap.
Bayıltamaz.
Beni bayıltamaz ya.
Vallahi mi ya?
Buyurun gelin.
Gel gel, evet ya. Canım, merak ettim.
Ya gerçekten mi?
Tutun beni bayılırsam ha.
Ama evet.
Ya tutarız.
Tam yapmaz ya, dur.
De işe yaramıyormuş. Herkesi bayılttım. Bayılmazsa
Ya.
Herkesi bayılttım diyor oğlum.
rezil olurum.
Bayılmam oğlum, bayılır mısın?
Oğlum bir şey olmaz değil mi?
Oğlum son görüntü bu olmasın ya, bayılmam.
<laughs>
Hoş geldiniz, merhaba. Evet.
Gerçekten mi?
Merhaba.
Ne yapacak?
Hocam ama düşebilirsiniz.
Tutarız da.
Tamam, arkada arkadaşlarım beni tutarlar.
Tamam, evet, arkada evet.
Lan niye atladık hemen tutarız diye? Niye bayıltıyoruz bu adamı?
Ha, dünden razılar. Tutun bakayım bir.
<laughs>
Oh, tamam, tutuyorlar.
İlk denediğimde böyle düştüm bu arada. Dümdüz bir şekilde.
Dümdüz.
Ve kafam patladı sanmıştım. Neyse.
Aa, geçmiş olsun.
Ya sakın evde denemeyin falan mı yazıyorsun?
Evet denemeyin.
Tamam,
Tutun ha.
Tamam tutacağız ya.
Şimdi yere şöyle çöm. Böyle.
Evet. Bayılacağım değil mi?
olmak.
Rezil oluyorum.
Bu iş ciddiyet istiyor.
Dur oğlum sen de yapma
Ya germeyin abi.
Müzik yapma, merak et. Evet.
Daha ağır bir şekilde samsak dövecek.
Böyle burnumda mı?
Tam yapma sen de oğlum ya, hemen bayılacaksın. Yarın ben bayılmam diyor. Evet.
Kendini bıraksın.
Evet.
Ya bu...
Şimdi bunu yapmaya devam et, beni dinle.
Bir de lang lang.
Bir anda hızlı ayağa kalk.
Bir anda.
Ama hava çıkmayacak hiçbir yerden.
Çıkmayacak. O hava beni
Langıdı lang lang langıdı lang.
Kafası da gitti Hilmi'nin.
Bırak bakayım.
Üfle, üfle.
Bu boğmak, bayıltmak değil ki.
Oğlum tamam, kendini boğ.
Tamam, tamam.
Nefes al şu an.
Oğlum kafan kızardı. Hilmi? Yok. Oğlum ya.
Yok ya. Yok.
Aklım gitti ya.
Ulan ben de gerçek sandım.
Biraz böyle bir mayhoş oldum.
Ama iyi nefes alamadım bir daha.
Ben yapamadım.
Bayıltana kadar.
Sen iyi biliyorsun. Sen yap. Bir de sen yap.
Evet, siz
Bir şey mi? Gerçekten şey oluyor mu? Yoruyor mu?
Evet, bir gözüm karardı.
<laughs> Ama
Yok ya.
Şu an kendini vermeni istiyorum.
yok sen
Kendimi vereceğim
Yok ya adam
Abi biz sana inanıyorum.
Yapma, yapma.
Yok.
Oğlum elinde kına var, tamam yeter. Hadi bırak.
Kimin düğünü?
Gel yeter gel.
Teşekkür ederiz. Valla çok sağ olun. Alkışlarla yerine alıyoruz.
İnsanları polise şikayet etmeye bayılıyorum. Oğlum hiç normal itiraf okumadık şu ana kadar ya.
Taksici yandın.
Beril.
Merhaba.
Ne konularda şikayet ediyorsunuz?
Yani bilmiyorum, insanları böyle şikayet etmeyi çok seviyorum.
Neden?
Genellikle bilmiyorum.
Ha, bilmiyorsun ama...
Haz etmiyorum yani, haksızlık yapıldığını görüyorum ya da yasak olan bir şeyleri görüyorum. Hemen böyle şikayet etmek istiyorum. Mesela ediyorum.
Ediyor musun? Her seferinde ediyor musun?
Mesela lisedeyken motor ehliyeti olmayan bir arkadaşımız vardı ama motor sürüyordu. Yani ehliyeti yetmiyordu. Bir de egzoz falan takmıştı motoruna. Hemen çıkışta zaten çocuğu sevmiyordum. Çıkışta hemen arıyordum trafik polisini, şikayet ediyordum. Nerelerde gezdiğini falan söylüyordum ki hani çocuğu bulsunlar, plakayı vesaire de veriyorum.
Yakalanınca böyle keyif alıyor muydun? <laughs> Ha oley falan.
Evet, çok mutlu oluyordum. Babası kızıyordu çocuğa. Babası da çok katı bir insandı. Çok kızıyordu.
Ha.
Okula gelip anlatıyordu. Ben de of falan yapıyordum böyle.
Seni şikayet ettiğini bilmiyorlardı ama. Şu an mı öğreniyor bütün okul, o polis şikayetleri sana?
Bilmiyorlardı. İzlerse de bir şey olmaz. Ben şikayet ettim.
Başka var mı böyle? Şu an devam ediyor mu? Lisede mi bu?
Şu an hala devam ediyor. Ama şu an şöyle yani. Diyelim ki bir mesela yasaklı madde kullanan birini görsem de şikayet ederim. Bunları da çok hoşuma gidiyor.
Hı. Hoş.
Niye bilmiyorum. Sonuçta yasak yani, yapmasınlar. Ya da mağazada ya da bir restoranda biri hizmet ediyor ve yanlış hizmet ediyor ya, onu şikayet etmeyi de çok seviyorum.
Yapmasınlar. Yanlış hizmet ederse.
Evet.
Ha.
Mesela su istiyorum önceden, yemekten önce ve bunu yemekten sonra getiriyorlar. Ya da pipet ister misiniz diyorlar.
Eyvah.
İstiyorum ama getirmiyorlar.
Polise şikayet etmek lazım.
Polise <laughs> değil ama yani diyorum ki bu şubeyi belirterek şikayette bulunacağım.
Tutuklansın.
Hatta sevgilim çok utanıyor böyle artık. Ama bence hakkımı arıyorum.
Evet.
Sonuçta getireceğim diyorlar. Ya da pipet ister misiniz diye onlar soruyor.
Evet.
Ben getirin dediğimde niye getirmiyorlar?
Çok haklısın. Çok.
He, yasaklı maddeler falan onlar çok okey
Çok haklı.
Evet.
de yani garson falan hata yapabilir ya. O kadar.
Ya mesela bir mağazada
Hayır dedik diye bizi de şikayet etmez.
<laughs> Hayır. Canlandırmazsanız polise gider bak. Hayır mı? Ha, tamam.
bir şeye bakıyorum ve kadın gelip diyor ki o sizin yaşınıza göre değil yalnız, onu bırakın. Çok sinirleniyorum işime karıştıkları için. Ya belki ben alacağım onu.
Ha.
Belki kendime bakmıyorum. O mağazayı araştırıyorum mesela, onun şikayetinde falan bulunuyorum.
Bulunuyorsun.
Allah Allah.
Evet.
Bravo.
Var abi böyle bizde şimdi bir şey oluyor şikayet ediyorlar ya, buymuş işte o.
Trafikte de böyle şeyler varmış. Mesela polis memuru değilsin ama halktan birisin ve bu kıdemdesin. Herhangi bir arabaya şikayet edebiliyor musun?
Evet, Fahri.
Fahri trafik.
Bari trafik.
Fahri trafik.
Teşekkür ederiz. Kız arkadaşımın burnu neye benzeyecek acaba? Sarp. Burnunu yaptıran biri mi var? Onu buluruz bak, konuşmazsan da burnu sarılı kişinin yanındadır.
Var var, mikrofon gitti solda.
Ha.
Orada kapatıyor zaten hanımefendi galiba.
Evet.
Burada burada.
Burnunu mu yaptırdın?
Yok yok, arı sokmuş arı.
Bunu aslında Metin abiyle muhabbet olduğu için yazdık biz onu.
Nerede? Dışarıda mı oldu muhabbet?
Evet.
Evet.
Nasıl muhabbet yapıyorsun sen insanlarla dışarıda?
Abi karanlıktı bizim itiraf yazdığımız yer.
Hiçbir şey.
İtiraf yazmıyorlardı değil mi? Yazmamıştınız.
Yok, ben yazmıştım. Aslında bulamadık biz ilk başta. Sonra sen gelip dedin ki yazdınız mı? Ben de tanıyamadım. Erkek arkadaşım dedi ki fotoğraf çekinmek ister misin? Ben de o kim ya falan dedim. Ondan sonra bulamadığımız için itirafı bunu yazdık. Sonra o da gelip aldı okudu Metin abi. Sonra dedi ki ben senden intikam alacağım çok fena dedi. Erkek arkadaşımın itirafı boştu. Ona dedi ki benden intikam aldı yani. Erkek arkadaşımın <laughs> fikri değildi bu aslında. Onun itirafı oldu o.
Sen seyirciyle nasıl bir ilişkin var ya?
Sen seyirden Burnunu mu yaptırmış peki?
Sen görürsün dedim.
Madem konuşalım.
Burnunu yaptırmış. Nasıl olacağını merak ediyor musun dedim çocuğa. O da böyle bir baktı.
Hayır, bana ben tanımadığım için bana bir bakışı var sanki.
<laughs>
Sen kimsin götter gibi bak.
Hayır be.
Sen Metin, sen böyle bir şey misin ya?
Asla öyle bir şey demedim.
Sen twerk yapan kertenkeleye bak ya.
Asla öyle bir şey demedim. Sen kimsin göt demedim. Öyle bakmadım.
Demedi zaten ya.
Böyle havalı havalı şey mi yaptı?
Bakışı öyleydi.
Beni tanımayanı ben tanımam falana mı girdi?
Çok ezici bir bakış attı bana orada. Sonra dedi ki senden intikamı çok fena alacağım dedi.
E aldım işte.
Aldım işte.
Sen...
Merak etmiyor musun sen peki beni?
Oha!
Oğlum sen...
Ananı... Ne çelmesi lan?
Oğlum şikayet edileceksin bak birazdan. İş bambaşka yerlere.
Polise gidiyor biraz daha az kaldı bak.
Allah Allah.
Polise gidiyor.
Nasıl?
Hayır, bir de ben çok seviyorum, orası karanlık diye tanıyamadım.
Tabii.
Bana orada...
Karanlıkta da en belirgin olacak saça sahip bu arada, biliyor musun?
Daha ne yapayım ya? Yok ya, sonra fotoğraf çekindik falan.
Sen normalde Metin'i seviyorsun mu?
Evet seviyorum.
Ama
Ben de seviyorum ya. Sonra fotoğraf çekindik. Güldük, eğlendik ya.
Aynen, fotoğraf çekindik sonra.
olay...
Ona da çelme attım, sonra pandik attım. Bir şey yok.
Haydi sen de itiraf et. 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 Haydi sen de itiraf.